Merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili teraziler, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Ve neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı şöyle bir niyetinizi açıyorum dostlarım. Bakalım güzel şeyler olsun diyelim, hayatınızda güzel dileklerimiz olsun. Ve şöyle de bakalım. Evet, hadi bakalım başlayalım sevgili terazi burçları. Arkadaşlar burada açar açmaz çok ilginç bir sembol görüyorum ve burada yarım bir yüzük ve kendi bedeninizi görüyorum. Bedeniniz zayıflamış, aynı zamanda kafanız vücudunuzdan bir tık daha ön, hani öne doğru, omuzlardan ileriye doğru uzatmışsınız sanki kafanızı. Ve burada arkadaşlar bazı evlilik sorumluluklarında ciddi sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz sevgili terazi burcu. Burada yüzüğün yarım olması bana bunu anlatır. Evlilik sorumlulukları ya da hali hazırda bulunan bir ilişkiniz, beraber yaşadığınız bir ilişkiniz vardır. Fakat evlenememişsinizdir. Böyle bir durum da olabilir elbette ki. Ama evli olan terazi burçları için de söylüyorum ki burada eşinizle alakalı yaşamış olduğunuz bazı sorunların olması ve burada bu yüklerin size gittikçe zayıflatması, eşinizle aranızdaki problemlerinizde zayıflamış bir ilişkinin olması fakat hala bağlılığı taşıyor olmanız da burada bu evlilikle alakalı yaşamış olduğunuz yorgunlukları gösterir. Eğer evli olmayan bir terazi burcuysanız, ilişkilerinizde bir partneriniz varsa ilişkilerinizde evliliğe giden bir yolda değilsinizdir. Hep sürekli yerinizde sayıyorsunuzdur. Bu da beklentinizin karşılanmadığına dair bir zayıflık olarak algılayabilirsiniz. Burada bunu gösteriyor bizlere tabii ki. Aynı zamanda arkadaşım burada böyle hani altından bir tas düşünün. Altından bir tas var ve tasın içerisine şöyle tahtadan bir kaşıkla gezdirir halde bulunuyorsunuz. Çok ilginç bir görsel olmuş. Altın tas, hani bir şeyleri altın tasta sunmak deriz ya, değerli kılınan, geçerli fırsat ve büyük olanakların o altın tasta sunulması gibi hayal edebilirsiniz siz bunu. Buradaki mevzu aslına bakarsanız sevgili terazi burçları, önünüze ciddi müthiş bir ne derler, şans düşeceğine, teklif geleceğine, önünüze büyük bir fırsatın gelebileceğiyle alakalı bir durumun olabileceğini bizlere gösteriyor. O yüzden sevgili teraziler, burada harika bir süreç var. Beklentinizi karşılayacak bir durum var. Peki tahta kaşığın elinizde olması da geçmişe dair özlemlerinizin bırakamadığını, bu iki görselin birlikte olması geleceğin sana altını vaat ederken geçmişinden kurtulmaman sana yaşamış olduğun şeyde yerinde olduğunu ve bir adım ileriye gitmek için korktuğun ya da endişelendiğin durumlardan söz ediyor olabilir. Bu yüzden artık bir şeyleri geride bırak, geçmişte bırak ve önüne bak. Çünkü önündeki fırsatlar seni hayatının ciddi bir tepesine kondurabileceğini bizlere gösteriyor. Bu çok önemli bir detay ve sizler de lütfen artık eski ya da eskimiş şeyleri bir kenara bırakırsanız daha iyi olacaktır diye düşünmek istiyorum. Ve öyle de söyleyelim bakalım. Mahkemesel konular olabilir sevgili teraziler. Mahkemeyle alakalı şeyler gündeminize taşınabilir. Ya da kendi iç mahkemenize başvurduğunuz durumların olabileceğini bizlere gösterir buradaki durum. Bir hakim var ve yani o elindeki çekici tahtaya vuruyor arkadaşlar. Bu da kararın çıktığıyla alakalı durumun olduğunu, belki de gerçekten bir mahkeme sonucu bekliyordunuz. Bu karar bu dönemler içerisinde çıkabilir. 2 ay gibi bir süre içerisinde bir sonuç elde edebilirsiniz diyor burada. İsminde veya soy isminde Adana'nın A'sı olan bir kişiyle alakalı yaşamış olduğunuz zorluk ya da aranızdaki derin açıklık, birbirinizle tamamlanma konusunda yarım kalmışlık durumların olduğu bir kişiyle tekrar yeniden bir barış, bir düzen, bir tek oturma, yan yana birlikte olma özlemi, arzusu olabilir. Ve şu içinizde son zamanlarda şu olabilir. Bu kişiyle aramız çok iyiydi ve gerçekten birbirimizi tamamlayabildiğimize inanıyordum. Ama bu ilişki yarım kaldı. Bu illaki aşk ilişkisi de değildir. Bu ilişki evlat ilişkisi olabilir. Allah kimsenin evladıyla ilişkisini yarım bırakmasın. Ya da sevgili terazi burcu bir dost ilişkisi de olabilir. İşte buradaki o yarım kalmışlıkları tamamlamak, belki o eskideki duyguya özlemle alakalı bir durumda olabilir tabii ki. Füze görüyorum arkadaşlar. Füze dobra konuşmalarla alakalı bir durumun olabileceğini. Yani son zamanlarda dobra konuşmalar yapabilirsin. Bir anda ani çıkışlar gösterebilirsin. Bu gibi durumlarında olabileceği, duygu konularında bazı dalgalanmalar yaşıyorsun. Dalga dalga olmuş hislerin. Buna dikkatli olman gerektiğini söylemek istiyorum. Ve bir yılanın olduğunu görüyorum. Yılan bir yerde şifa demektir. Bir yerde uyanış demektir arkadaşlar. Yılan çok önemli sembollerden birisidir. Şahmeran gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Bir şifa derecesine getirebilecek bir mevzudur.
Ya da sevgili dostum burada bir uyanış, spiritüel anlamda bir uyanışın sembolüdür aslında. Spiral bir görüntü haline getirilir ve bu da hayattaki o spiritüel dünyanızın yansıması, o kozmos dediğiniz ortamdaki o şeylerin hissiyatlarda kuvvetlenme gibi bir durumun olabileceğini de bizlere gösterir tabii ki. Burada bir uyanış sergileyeceksiniz. Bu uyanma sizin hayrınıza olan bir uyanma olabileceğini de gösteriyor. Ve ellerinizi şöyle iki yana doğru açmışsınız sevgili Terazi Burcu ve birilerinin gelmesini, uzun yoldan gelecek kişileri engelleyebilirsiniz. Daha gelmeyin, hani kabul etmiyorum, misafir kabul etmiyorum diyebilirsiniz. Uzun yoldan gelecek kişileri hanenize, evinize kabul etmeme ya da uzun yolda birileriyle yaşamış olduğunuz sıkıntılar vardır. Artık hanenizden bu kişilerin ayağını kesmişsinizdir. Artık daha benim evime gelmeye sizinle artık bu iş ilerlemez de diyebilirsiniz arkadaşım. Ve kalabalık bir ortam ama böyle nasıl desem son zamanlarda kendinizi ayırmanız gereken yerlerde işte sinema salonları, farklı yerler, oyun alanları, yani kendinize zaman ayırdığınız ve gerçekten sosyalleştiğiniz alanlarda yer almaya başlayacaksınız diyor. Çünkü kalabalığa biraz özlem duymuşsunuz. Terazi burçları severler kalabalık ortamlarda yer almayı ve orada fark edilmeyi ciddi anlamda seven burçlardır. O yüzden sizler de bunlara, bu gibi şeyleri gösterebilirsiniz ve sevgili Terazi burcu burada yarım bir anahtar var. Yarım anahtarın olması, sanki anahtar ortadan ikiye yok. Yani bazı hayalleriniz var, evle alakalı, arabayla alakalı ya da başka bir şeyle alakalı bazı hevesiniz kursağınızda kalmış durumlar olabilir. Ama burada toparlanacağınız durumların varlığını bizlere gösterir. Yani azı gitti, çoğu gitti, azı kaldı hesabı gibi düşünebilirsiniz. Belki de bir ev almak, araba almak, bir şey almak istiyorsunuz ve bunun için ciddi yatırımlarınız belki de yoktu. Ama bunu tamamlamak için bir mücadeleye girebileceğiniz durumları da gösterir bizlere. O yüzden güzel gelişmeler var aslında. Sadece sizin kendinize inanmanız gereken bir durum var. Çünkü kendinize inandığınızda her şeyi mümkün kılabiliyorsunuz sevgili terazi burçları. Şöyle bir de tabağımıza bakalım dostlar. Tabakta neler çıkmış, onun da yorumlarını sizler için yapmak istiyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim ve destekleriniz benim için çok çok önemli. Ve şöyle tabağımı da sizlere göstereyim. Hemen bunu da yorumlamak istiyorum dostlarım.
Şemsiye açmışsınız, şemsiyenin kıyısında dolaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani tam böyle kıyısında yer alıyorsunuz. Büyük bir alanı kaplayacak yer varken hani şemsiyeyi hani bu şekilde tutarız, şemsiyenin tam ortasına konumlanırız. Ama burada siz şemsiyenin kıyısında konumlanmışsınız. Bu da bazı karmaşalardan kaçıyorken bir anda kendinizi olayların içinde buluyor olabilirsiniz. Hani ben bu mevzulardan uzaklaşmaya çalışıyorum ama burada uzaklaşamadığım bazı mevzular var diyebilirsiniz. Kendimi yine de o olayın içerisinde buluyorum dediğiniz durumlar olabilir. Burada kurbanın olması simyacı ve deneyimlemek, deneyim elde edebilmek, bir şeyleri deneye deneye fark edeceğiniz durumlar olabilir. Hayat boyu denediğim şeyler var, hayat okulundan öğrendiğim durumlar var diyorsunuz. Ve burada sevgili teraziler, deneyimlediğiniz bir şeyle alakalı durumun daha güzel olduğunu fark edebilir ve göründüğü gibi değildi, daha güzel sonuçlar aldım dediğiniz durumlarda olabilir. Ve burada bir çiftlik görüyorum arkadaşlar. Kafa dinleyeceğiniz bir yer olabilir. Belki kendiniz, eşiniz birlikte böyle bir kafa izni yaptığınız bir süreç olabilir. Çiftliğin olması arkadaşlar hayatınızda envai çeşit olayların olduğunu gösterir. Çünkü her bir hayvanın bir hikayesi vardır. Her bir hayvanın tarihsel sembollerinde çok önemli bazı işaretleri vardır. Ve burada siz o işaretleri toparlamışsınız arkadaşım. Sadece size kalan kısım o olayı yürütebilmektir. Her şey sizin için zaten toplanmış, her şey sizin için bir araya gelmiş ama sizin o mevzuyu yürütebilmeniz önemli. Oradaki yerde artık bir şeyleri yürürlüğe götürmeniz gerektiğini de söylüyor burada. Bir yaşlı bir kadınla alakalı belki bir rahatsızlığı, belki bir sorunu, bir şeyleri, yani bunlarla alakalı konuları varsa bu kişiyle, özellikle isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si var bu kişinin. Bu kişiyle alakalı bazı sağlıksal problemler olabilir. Bu kişiye destek verebilirsiniz. Ve bir de papyon taktığınızı görüyorum. Kadın ya da erkek olun fark etmiyor. Ben sadece sembollerin tarihlerdeki yorumlamalarını yapmaya çalışıyorum. Sembollerin yorumları nelerdir? Onları anlatıyorum. Burada önemli bir davet içerisinde yer alabileceğiniz durumların olabileceğini gösterir bizlere sevgili teraziler. Çünkü papyon genellikle resmi ya da işte daha hazırlıklı olma.